Sevgililer gününüz kutlu olsun Beyazıt Bey.
Bu arada on dört Şubat'ı bizimle geçirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler. Evet. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna aradım ömrümü benden kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü benden kaçma güzel.
Beyaz, sana geleceğiz diye dört gündür uyumadık. <laughs> Arkadaşım sayesinde de bu odaya zorla girmek zorunda kaldık.
Seni çok seviyoruz Beyaz. Şu an yani on kilo verdin deseler herhalde bu kadar heyecanlanabilirdik.
on dört Şubat geçirdiğim hayatımda yirmi bir yıldır en güzel on dört Şubat'tı. Teşekkürler.
İyi geceler.
Uh, where my dogs at, baby? Yeah, you hear me, white man? Come on. Yo, a man put black in it, everybody heard that. Come on, let's do it. Now, mama heaven, one minute, what I like it to wanna know. And everybody heard, baby, man, I know. Came like that, my father there. So good, they were wanna make ten no here. Where my dogs at? Huh?
Beyazım, seni çok seviyorum. Sevgililer günü kutlu olsun.
Evet, on dört Şubat Sevgililer Günün kutlu olsun.
Ee, hediyem nerede?
Hediyem burası.
Burada beyaz var.
Zaten en büyük hediye beyaz değil mi?
Ne? Beyazla mı kutlayacağız Sevgililer Günü'nü?
Evet.
Baş başa olmayacak mıydık?
çok Baş başayız. Artı bu.
Oh, çok kötü.
Bugün herkesin içerisinde burada, milyonların önünde sana tek bir şey sormak istiyorum. Hayatını sonuna kadar benimle paylaşır mısın? Seni çok ama çok seviyorum. Eğer ki bu hayatını benimle paylaşırsan beni şu an dünyanın en mutlu erkeği edeceksin. Benimle evlenir misin?
Sürpriz.
Ya var ya bak.
Aşkım, çıkalım mı buradan?
Hadi çıkalım. Beyaz, seni seviyoruz. Kalp. Beyaz.
Merhaba, Merhaba Beyaz, ben Sercan.
Ben de Deniz.
Biz birbirimizi çok seviyoruz. Oğlumuz Devrim'i de çok seviyoruz. Buradan tüm Balıkesir'e selam. Bol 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 kesler.
İsyan. Beyaz, Sevgililer Günü yalnızız. Senin yanına geldik.
Seni seviyor e.
Seni seviyor e. Yalnızız. Yardım et bize. Almanya'da geliyor e biz. Seni seviyor e.
Merhaba.
Merhaba Beyaz. Bu bizim,
Bu bizim evli olarak geçirdiğimiz
ilk on dört Şubat'ımız.
Ve seninle geçiriyoruz. Kıymetini bil, darısı başına.
Darısı başına.
Beyaz ne yapan? E ne yapacaksın? E ne yapacaksın?
Merhaba. Biz Kıbrıs'tan geliyoruz. Seni çok seviyoruz. Kıbrıs'tan sana bir sürü selam getirdik.
Getirdik. Öptük seni Beyaz. Hadi kardeşim görüşürük.
Ben bir yeteneğimi paylaşmak istiyorum. Bunu sadece dünyada ben yapabiliyorum. Bir elim sağa giderken bir elim sola gidiyor. Hani bir tek ben yapıyorum.
Sayın Beyaz Show kızları. Duyduk ki Beyaz Show erkeklerinden habersiz bir şarkı söylemeye çalışmışsınız.
Aklınız sıra.
Bak, Bak.
Aklınız sıra.
Şaka şaka.
Siz kimsiniz? Şarkı öyle söylenmez.
Dinleyin.
Şarkı böyle söylenir.
Öğrenin.
Dinleyin. üç, dört.
Dört.
Gemilerde talim var, üç beş tane yarim var. Ece gitti Buse'ye, Zeynep'te de ekmek var. Hani benim Zeynep'im, Zeynep'im.
Zeynep nerede?
Zeynep nerede abi?
Çık. Topla,
Abi yine mi Zeynep'siz geldik ya? Çok Zeynep'siz ha.
Evet, Beyaz Show devam ediyor. Çok enteresan bir konuğumuz var aramızda. Alkışlarla onu aslında tribünde konuşacaktım ama onu ben alkışlarla buraya almak istiyorum. Çok acayip bir internet sitesi ee, ve ticari amaç gütmeyen bir internet sitesinin sahibi. Geldiği zaman konuşalım. Ee, Merve Takım. Merve neredesin? Merve gel. Gel buraya. Müsaade edin. Merve şöyle açalım.
Merhabalar.
Evet Merve. Oturur musun şöyle araya?
Gel.
Gel gel gel. Ha. Gel nereye istiyorsan. Ya Merve çok enteresan bir iş yapıyor arkadaşlar. Ee, internet sitesinin adı Gidenlerden Kalanlar. Şimdi Gidenlerden Kalanlar şöyle bir, yani ticari bir amacı da yok sitenin. Olay şu, ben çok kısa anlatayım, sen istersen tamamlarsın üstünü. Bugüne çok uyan bir konuk olduğu için de Merve'yi burada görmek istedik. Normal televizyona çıkmıyor, istemiyordu da. Sevgilinden, yani bir sevgilisinden ayrılınca eşyalar ya onda kalır, hediyeler bilmem neler onda kalır ya sende kalır falan, işte geri verirsin veremezsin, istemiyorum hediyeni dersin. İşte derse sende kalır o hediyeler ya da onun kullandığı her şey ya da beraber kullandığınız bir şeyler sizde kalır. E sizde kalınca siz onunla hayatınız boyunca yaşamak durumunda kalırsınız. Merve de böyle bir şey yaşayınca kendi hayatında böyle bir internet sitesi açıyor. Sevgiliniz gittiyse, ondan da size bir şeyler kaldıysa, onları da evde tutmak istemiyorsanız gidenlerden kalanlar internet sitesine yolluyorsunuz bunları. Merve de onları ihtiyaç sahiplerine ya da efendim o, o gün orayı arayıp da ya onu ben istiyorum diyenlere parasız bedava veriyor. Doğru mu? Doğru. Doğru. Merve'nin mikrofonu açalım bir. Arkadaşlar.
Geliyor mu ses?
Biraz daha açalım Merve'nin. Evet. Bakayım. Buna, heh, buna konuş Merve. Evet.
Evet, yani aslında çok doğru. Nasıl çıktığını çok kısa anlatayım arzu ederseniz, çok kısa bahsedeyim ben.
Evet.
Ee, tahmin edersiniz ki bir ayrılık sonrasında ortaya çıktı gidenlerden kalanlar. Ama buna bir intikam projesi diyemeyiz ya da terk edilişin ardından kırık bir kalple ya da hırsla yapılan bir şey olduğunu söyleyemeyiz.
Evet.
Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi burada eminim ki birçok insanın, kadın ya da erkek fark etmiyor, Ee, bir ayrılıktan sonra eski sevgisinden kalan eşyaları oluyor. Ee, bunları kimi zaman karşı tarafa geri verme fırsatımız oluyor. Kimi zaman da o anki acımız ya da mutsuzluğumuzla büyük battal boy çöp poşetlerinin içine koyup atıyoruz. Hani ben poşet bulamadım o anda da site kurdum değil tabii. Ee, malum gidene eşyalarını alabileceğini söylediğimde istemediğini ya da istemedi ve atmam gerektiğini söyledi.
İstemedi mi?
Atabileceğimi söyledi.
Öyle mi?
Ben de atmayı tercih etmedim.
Neden tercih etmedin?
Ee, çünkü bu eşyalara ihtiyacı olabilecek ya da bunları isteyebilecek birçok insan olabileceğini düşündüm.
Çok güzelmiş ama bu yani hani o an bunu da düşünüyor olabilmen de enteresan. Yani evet, atılmaması normal, birilerine verebilir.
Atmayı tercih etmedim çünkü emindim ki bu, bu eşyalara hakikaten isteyebilecek ya da ihtiyacı olacak insanlar vardı ve yanılmamışım ki varmış.
İsteyen var ya bir de. Yani bir de hayır öyle isteyen değil. Ayrılıyorsun, sendekileri bana ver diye isteyen de var.
Eşyaları.
Veriyorsun, o ufak bir şey kalmış hala onu da istiyor. Ya arkadaş bir şey yaşamışsın artık onu da isteme. Ben unutmuşum artık, ayıp yani, onu da isteme. Bir de böyle hani dibine kadar isteyen var. Burçin ne diyorsun bu konuyla ilgili? Yani hem o onun sitesiyle ilgili hem genel bu durumla ilgili.
Yani güzel bir fikir tabii ki. Yani ilk defa böyle bir şey duydum. Şahane.
Duygusal bir fikir değil mi? Böyle bir şey var içinde. Acı, acı, acı da bir şey var yani. Dokunaklı bir durum var.
Öyle mi? Al o zaman <laughs> diye.
Evet.
Yani keyifli bir durum da fazla yoruma da çok medeni durumum el vermiyor. Yoksa benden de malzeme çıkardı.
Ha. Peki medeni durumdan dolayı Mustafa ne diyorsun?
Konuşamıyorum. Heh.
Ee, evet destek veriyorum. <laughs> Peki benim kendimden kalanları da verebilir miyim?
Bekleriz seve seve. <laughs>
Oldu mu hiç hayatında yani Ecem'den önce böyle bir şey yaşamış mıydın? Yani sende şu eşyam kaldı onları geri ver, bende bunlar kaldı al bunları falan gibi durum.
Ben hep kendimi zor kurtardım. <laughs> O yüzden eşyaları bıraktım, ben kendimi aldım kaçtım.
Tamam. Eşya meşya gözüm görmedi diyorsun yani. İrem?
Ben bu siteyi ilk duyduğumda şöyle zannetmiştim. Ee, eski sevgili veriyor oraya eşyaları. Ben gidip alıyorum benim eşyalarımı. O siteden buluyorum, öyle ulaşıyorum.
O da olabilir aslında yani takip
Kurye gibi. Kurye gibi yani.
Ne?
etseler.
Aa benim.
Ama bu çok acayip bir şeymiş. Yani hakikaten hem hani senin acın...
Ne acayip bir şey.
Abi hakikaten ama şimdi bir tişörttür, bir bir şeydir. Gerçekten ihtiyacı olan insanlar var yani. Benim acım başkasına mutluluk olsun. Müthiş bir şey ya. Ve bunu düşünmek...
Tamam doğru da senin ilk düşündüğün şey acayipmiş yani. Eski sevgiliye ne diyeceksin? Siteye bıraktın mı eşyaları?
Hayır ben... <laughs>
<laughs> Merve'yi arayacağım, bıraktım mı akşam gidip alacağım sana eşyaları diye.
Hayır, muhatap olmak istemiyor olabilirsin abi. Muhatap olmak istemiyor olabilirsin. Böyle bir hizmet sunuyor sana, değil mi?
Ya Merve bu da güzel fikirmiş ya.
Evet, o da olabilir yani hani takip edenler belki siteyi sürekli takip eden ola- olan insanlar var çünkü. Hani onlar bir anda bir gün kendi eşyasını orada görebilir ve almak için mail at.
Yani bu kaç aylık bir site? Yeni bir site.
Evet, Kasım'da kuruldu.
Senin de demek ki olay Ekim gibi geçti.
Kasım'da oldu.
Kasım'da mı oldu? Sen olduğu gibi hemen siteyi kurdum diyorsun yani.
Peki en büyük ne var? En büyük ne neye getirdiler yani? <laughs> Mesela arabanın anahtarını verdim, o delikanlı, onu merak ediyorum.
Tank. En, en acayip ne hediye geldi ee, kalmış sevgilisinden?
Ara en enteresan gelen mesela benim hiç unutmadığım bir şey var ki ne kadar doğrudur bilmiyorum ama üç sene boyunca bir sigara jelatinin içinde saklanıldığı söylenen bir tek bir sakal kılı var mesela.
Sakal kılı.
Sakal.
Gerçekten buna çok ihtiyacım
<laughs>
Komple sakalı koymuş jelatinin içine böyle.
var.
Yani ha? Senin mikrofon var mı abi?
Merve Hanım da.
Merve Hanım'da. Ötekini ya arkadaşlar biz tek mikrofon mu kullanıyoruz? Açsana. Heh. Sigara değiştirip durmayın işte onu bir tanesini kullanın.
Sigara jelatini.
Allah Allah. Mikrofon beğenmediler o ona o ona.
Hangisi?
Ver konuşun ne duyulursa artık Allah ne ver. S A S A A S A S A A A A
A, S.
S A.
A A S S S. Evet buyurun. İkisi duyuluyor şu anda. Açın mikrofonları açın. Açın abi aç abi. Lan parasını veriyoruz açın ya ne olacak lan? Allah'ını seversen. Sigara jelatinin içinde sakal kılı.
Var.
Bence
Nişan elbisesi yollayan vardı. Hani nişanlanmışlar ama herhalde evlenmek kısmet olmamış.
ya ben lisedeyken e, ya da ondan, o civarlarda bir yerde e, saç teli iki sene falan tutmuştum yani.
Gitmiş adam.
Yani iki sene yani.
Duruyorsa hala bekleriz de.
Saç teli falan hiç arkadaşlar cüzdanınızda falan hiç sevgilinizden ya da bir, böyle bir çok sev, saç teli falan tutmadınız mı hiç?
Hayır.
Abi orada bir tane abi var. Ee, abi size diyorum. Elinizi kaldırır mısınız? Turunculu hanımefendinin yanındaki. Abi kollar doğuştan mı öyle? Ayrılmıyor mu onlar? Abi laf bana gelmesin diye kaldırmıyor eli de. Abi kaldırsana diyorum. <laughs> Abi sen benim yaşlarda gibisin doğru mu? Kaç yaş kaç? kırk dört. kırk dokuz. Sen anladın mı benim dediğimi? Yani senden kimse saç değil. Aa pardon özür dilerim. Pardon pardon. Sakal sakal. Pardon. Yani bir saç teli, sakal, bıyık falan hiç böyle biriktiren olmadı mı ya? Sen biriktirmedin mi bir, bir hanımefendi saçı falan hiç olmadı mı?
O kadar çok bırakmış ki
Eşiniz yanınızdaki oturuştan belli zaten sizin. Evet peki girmeyeceğim konuya. Burada enteresan şeyler getirdin değil mi bize?
Evet, gelen ürünlerden birkaç örnek getirdim.
Gelen ürünlerden birkaç örnek.
Çok enteresan şeyler yok aslında. Bir bayan ayakkabısı var.
Ha.
Ayakları kokmuyordu, otuz altı numara diye geldi.
otuz altı numara bayan ayakkabısı.
Bir şey sorabilir miyim?
Ne acaba?
Mesela bunlar işte ayda bir gün bir yerde sergilense, satılsa da oradan kazanılan para hayır kurumlarına gitse. Daha
O da
Hangi hangi hayır
iyi değil mi?
olabilir yani.
kurumuna?
E ne kadar varsa işte bölüştürülsün yani.
Ha.
Şimdi bunu başkası gelip bedavaya alıyor mu yani sizden?
Ücretsiz. Yani çünkü gidenlerden kalanlara
Öyle olmasın. En azından çok cüzi bir rakam olsun. Şahsi fikrim şu an ilk defa duyuyorum ve tebrik ediyorum. Güzel bir şey. Hepimizin başına gelen şeyler. Ama e, sanki böyle çok cüzi fiyatlarla satılıp bir yerlere, ne bileyim, e, Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na gitse mesela.
Abi adam hep iyilik düşünüyor ya.
ben öyle bir şey olmasını da çok isterim. Hani kim bilir yani belli bir süre sonra ürünler de arttığında çok isteriz.
Senin bu siteye destek lazım mı? Evet. Evet, destek vermek istiyor. Çok acayip bir şey. Çünkü yani dediği de, dediğin de olursa iyice böyle en...
Evet, çok daha iyi olur.
Ya şu mesela çok duygusal bir şey değil mi?
Çok daha iyi olur bence.
Ya ben ben mi böyle görüyorum? Ya ben şu anda mesela bir ilişki yaşanmış ve bu kız o ilişkide bu ayakkabıyı belki bir gün Büyükada'ya gittiler. Orada eğlenirken bu vardı ayağında, bitmiş ve şu anda elden ele gezmiş ve şu anda burada duruyor ya. Ne acayip bir şey yani. Bana mı acayip geliyor? Ya konuşsanız arkadaş, bir şey söylüyor. Ağlayacağım ya.
Ya da belki de yanına ayak
Bir tek bana mı geldi böyle ya? Hakan bir şey söyle.
Ya bir şey söylemek istiyorum tabii ki. Mesela e, buradaki hanım arkadaşlara soralım. Ayağı otuz altı olan hanımefendiler varsa eşine bu ayakkabıyı gidip alıp biri giyer mi?
Ya arkadaş Cinderella aramıyorsun.
Giyer mi? Giyer mi?
giyeceğini tahmin etmiyorum yani.
Ha, ha evet.
Ama şöyle sitede kullanılmış diş, fır- diş fırçası da var ve bunu isteyen gerçekten çok fazla insan oldu.
Tamam.
Sapık ayol.
Şöyle şöyle bir teklifim var.
Çifti çift.
Ee, ne e, gidenlerden kalanlarda ne kadar e, ürün ya da mamul varsa e, bir fiyat koy. Hepsi beş lira olsun. Olsun mu?
Olsun.
beş liradan satalım. Biz de destek verelim. Ve hayır kurumlarına gitsin oradan kazanan.
Ben parayla ilgili şey yapamıyorum da.
beş lira be usta. Şunu beş liraya gel gel.
Ha.
<laughs> Yani
Tamam koy koy beş liradan satalım. Satalım derken satsın yani onun o yapar çünkü.
benim mağazaya gönderin. Ben <laughs> şey söyleyeceğim.
Duygusal adam. Vallahi
Hani e, e, çok acayip mazisi olan, anısı olan bir şey bu. E, e,
çok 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 acayip mazisi. Çok gerçekten de
keşke ikinci çıkmasaydı ikincisi.
beş liraya alıyorum onu ben diye.
bunu hemen
Allah.
fiyongun eksikmiş, tebrikler. Çok acayip bir şey var abi. Mum ama kullanılmış ve
Evet, onun hikayesi de vardı. Çok romantik bir gece geçirmişler ve hani mumlar yakılı bir ortamda o gece gitmiş.
ne kadar uzun bir geceymiş arkadaş bu. Bu böyle baya Bayağı yani. Bu hangi ülke devamlı gece yani? Hani yirmi dört saat bizim buralarda gece de devamlı yani. Arkadaş kokuyor da Allah'ım çok etkilendim ben bu işlerden ya. Vallahi ben seni çağırmasaydım benim canım sıkıldı ya. Vallahi hay Allah. Mum var. Defter var bir tane. Notlar mı var içinde?
Evet. Ama okumasak da olur.
Aa.
Okumayalım.
Öyle mi vermiş?
okumayalım.
O seyahat defteri, beraber çıkılan tatillerin.
Okumayalım da benimki merak işte ya.
Ya.
Evet.
Allah Allah.
Ama bu da...
Bir şey daha var ama onu çıkartmayacağım.
Aşk var.
Bunu çıkartmayayım. Bunu çıkartmayayım. Bu çok özel. Bu çok özel bir şey. Bunu çıkartmış bulunduk artık ben.
Eline o geldi.
Ekose görünce böyle dedim ki masa örtüsü olabilir. Masa örtüsü niyetine çıkarttık ama... Evet. Of. Vallahi çok acayip bir, bir şeymiş. Ee, sen de geri verdin mi? Sendekileri geri verdin mi?
Ben bendekileri, bende kalanlarla açıldı zaten, kuruldu site.
Hı? Sen seninkileri geri verdin mi arkadaşa? Onunki sende kalanlarla açıldı site.
Evet.
Sen, sen ona geri verdin mi?
Vermedim, siteye koydum.
Abi senin kafa benim kafamdaki siteye gitti onda.
Ee, şey demek istedi ya galiba e, arkadaşınızda kalan size, size ait eşyalar ne oldu diye.
Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.